Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Samsung Galaxy Note on Plus şu anda hala kullanılır mı, ne durumda, hep beraber buna bakacağız. Öncelikle videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Yine açıklamalar bölümünde Instagram hesabım var. Oradan da bana ulaşıp sorularınızı aktarabilirsiniz. Şimdi gelin videoya geçelim. Öncelikle Note on Plus iki bin on dokuz yılında çıkmış bir cihaz. Yani şu anda beş yıllık. Bakalım beş yıl sonrasında cihaz ne durumda? Hala akıcı olarak kullanılıyor mu veya kasıyor mu, tekliyor mu? Hep beraber bakalım. Hemen tasarımdan başlayalım. Cihazın sağ tarafına baktığımız zaman herhangi bir tuş göremiyoruz. Bu biraz istisna çünkü Samsung, e, Note on serisinde böyle bir şey denedi. Yani tüm tuşları sol tarafa aldı. Fakat sonrasında geri hepsini sağ tarafa çekti. Bu yüzden sağ tarafta herhangi bir şey yok. Sol tarafa baktığımız zaman güç düğmesini ve ses düğmelerini görüyoruz. Güç düğmesinin burada olması birazcık garip, hani ilk, e, günler veya bazen haftalar sürüyor alışması. El hep sağ tarafa gidiyor. Tabi sağda bir tuş yok. Alt tarafına baktığımız zaman mikrofonumuz, Type-C girişimiz, hoparlörümüz ve S Pen'imiz bulunuyor. Üst tarafta ise ikinci hoparlörümüz, ikinci mikrofonumuz ve, e, sim kart, hafıza kart girişimiz bulunuyor. Evet, burada, e, maalesef kulaklık girişimiz yok. E, Samsung Note on serisiyle beraber kulaklık girişini, e, çıkarmıştı. Bunu da burada tekrar hatırlamış olalım. Ve yine Note on serisinde, e, düz Note onda hafıza kart girişi yokken Note on Plus'ta hafıza kart girişi var. Bunu da söyleyeyim. Arka tarafa baktığımız zaman üç adet kameramız bizleri karşılıyor. Samsung yazımız var. Başka herhangi bir şey yok. Cihazın tasarım detayları bu şekilde. Cihazın, e, yan tarafı alüminyum, arka tarafı cam. Cihazın kalınlığı yedi virgül dokuz milimetre, ağırlığı ise yüz doksan sekiz gram. Şöyle baktığımız zaman gayet şık bir cihaz. Yani tasarım olarak bence günümüzde hala kabul edilebilir. Elimize aldığımız zaman evet ya bu cihaz kaliteli, gerçekten amiral gemisiymiş diyoruz. Yani kesinlikle premium hissettiriyor. Ön tarafta Gorilla Glass Victus altı var. Pardon, Gorilla Glass altı var. Karıştırdım. Ee, koruması da bu şekilde. Yani cihazın tasarımı hala günümüze ayak uydurabiliyor. En azından önden bakınca ekranın neredeyse çerçevesiz olması ki ekran kasa oranı yüzde doksan civarında, köşeli bir tasarıma sahip olması şahsen hala günümüz için bence güzel bir şey. Arka tasarımını kimisi sevmez, kimisi sever. Bence fena değil. Ha, ben S on Plus'ın arka tasarımını daha çok seviyordum. Orası ayrı. Cihazın tasarım detayları bu şekilde arkadaşlar. Ekran tarafına baktığımız zaman altı nokta sekiz inç boyutunda bin dört yüz kırka üç bin kırk çözünürlüğünde iki K dinamik AMOLED panele sahip bir ekran bizleri karşılıyor arkadaşlar. Şimdi bu ekranın iki eksikliği var günümüzde. altmış hertz olması ki çıktığı yıl itibariyle gayet normal ki şu anda iPhone on beşin bile altmış hertz olduğunu düşünürsek çok da hani bunu büyütüp şey yapmaya gerek yok. Bu cihaz iki bin on dokuz çıkışlı.
Ee, bir diğer şey ise cihazın parlaklığı artık günümüz cihazlarına baktığımızda belki güneş altında bazı cihazlara nazaran biraz daha az gelebilir. Bu iki unsur haricinde ekran gayet net, gayet canlı, yani cam gibi kaliteli bir ekran. Yani bu ekran netlik, canlılık olarak, kalite olarak kesinlikle sizleri hala memnun edip doyuracaktır. Ekrana baktığınız zaman evet ya bu telefon ekranı gayet güzel, canlı diyeceksinizdir. Ekran tarafında çok çok da bir şey demek istemiyorum. Bu cihazın ekranı hala gayet kaliteli bu saydığım iki unsur hariç. Başka bir eksiği yok. Şimdi e, ekran altında bizleri ultrasonik sensörlü bir parmak izi karşılıyor. Bu parmak izi okuyucusunun performansı eğer üzerinde herhangi bir kırılmaz cam film yoksa gayet başarılı. Yani şöyle söyleyeyim, A elli dörtten daha başarılı bir parmak izi performansı var. Peki neden? A elli dört daha yeni bir cihaz fakat onda optik sensör var. Bu cihazda ultrasonik sensör var. Ultrasonik sensör optik sensöre kıyasla daha hızlı bir okuma yapıyor. Eğer üzerinde bir film cam yoksa gayet başarılı. A elli dörtte de bir film yoktu. Ben ikisini test ettim. Ee, yani A elli dördü daha önce kullandım. Test ettim. Videosu var kanalda. Bu cihazın parmak izi performansı ondan başarılı. Parmak izi olarak bence gayet güzel. Yine cihazda yüz tanıma var fakat ben çok kullanmıyorum. O yüzden o konuda bir şey diyemiyorum. Cihazın ekran ve e, parmak izi kısmı bu şekilde. Yani burada da yine günümüzden pek de bir eksiği yok. altmış hertz haricinde. Şimdi gelelim donanım tarafına. Cihazda Exynos doksan sekiz yirmi beş işlemci bulunuyor. E, bu cihaza, e, bu işlemciye on iki gigabayt RAM ve iki yüz elli altı gigabayt depolama veya beş yüz on iki gigabayt depolama eşlik ediyor. bir terabaytlığı var mıydı? Çok emin değilim. Belki vardır. Şimdi cihazın, e, girişinin bile, giriş, e, seviyesinin bile on iki gigabayt RAM ile başlaması şaşırtıcı. Çünkü geçen sene S yirmi üç Ultra'nın giriş paketi on ikiye, pardon, sekize iki yüz elli altı idi. O yüzden yani Note on Plus'ın giriş seviye paketi on ikiye iki yüz elli altı olarak başlıyordu. Bence gayet güzel. Şu anda bu on iki gigabayt RAM'in avantajını cihaz yaşıyor. Cihazın performansı gayet başarılı. Aramızda kullanan varsa yazacaktır ki zaten şu anda ekrana ben koydum performansı. Ee, günlük yoğun bir kullanımda bile cihazda tekleme, takılma, öyle bariz bir kasma, bu cihaz yavaş diyebileceğiniz bir belirti yok. Cihaz gayet akıcı, gayet seri, teklemeden, kasmadan çalışıyor. Bunda on iki gigabayt RAM'in avantajı bence var. Ee, şöyle söyleyeyim. Ben daha önce S on Plus'la kullandım. Ee, iki yıl kadar oluyor. S on Plus'ın son hali Note on Plus'tan biraz daha yavaştı. Biraz sıkıştırınca cihazda ufak tefek yavaşlamalar oluyordu. Ee, doksan sekiz yirmi ile doksan sekiz yirmi beş arasındaki fark, e, S on Plus'ta doksan sekiz yirmi vardı. Belki artık, e, çıkıyordur gün yüzüne, hani yıl geçtikçe ufak bir fark şu anda belli oluyordur. Ve en önemlisi S on Plus'ta sekiz RAM vardı.
Bunda on iki RAM var. on iki RAM'in avantajı burada bizleri karşılıyor. Cihazın performansı gayet başarılı. beş yıllık bir cihaz demezsiniz. Çoğu orta segmentle kapışır rahatlıkla, onu söyleyeyim. E, oyun performansı olarak ise yani bu cihaz bir oyun cihazı değil. Oyun olarak iddia ettiği bir şey yok. E, oyun performansı yani yeterli. Ama mükemmel bir oyun performansı alır mısınız? Sanmıyorum. Bilginiz olsun ama oyun haricinde günlük her türlü çatır çatır çalışan bir cihaz ki bence hala böyle bir yılda falan gideri var, bir iki yıl daha. Sonra artık yavaş yavaş can sıkıcı teklemeler başlar mı bilemiyorum. Cihazın performansı gayet başarılı. Cihazda yazılım olarak Android on iki mevcut. Ee, Android on iki çok çok aşırı da bir eski bir sürüm değil. Bu cihaz on üçü kaldırır mıydı? Evet, fakat almadı. Yapacak bir şey var mı? Maalesef yok. Ben şu anda günlük kullanırken veya işte uygulama kurarken bu cihaz bu sürümü desteklemiyor falan diye bir şey görmedim henüz. bir iki yıl boyunca göreceğimi sanmıyorum. Android on ikide bu cihazı hala şu anda rahatlıkla götürebilir. Yazılım olarak da öyle çok çok eski bir cihaz değil. Bilginiz olsun. Peki bu cihazda ısınma var mı derseniz şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Günlük kullanımda özellikle Wi-Fi ile kullandığınız zaman herhangi bir ısınma, en azından rahatsız edici bir ısınma hissetmedim. Zaman zaman ılık çalıştığı oluyor. Bu da gayet normal. Fakat eğer mobil verideyseniz ve birazcık dışarıda güneş varsa, hava sıcaksa, özellikle mobil verideyseniz cihazda fark edilir ısınma oluyor. Bu da hani çok e, e, hani şaşırılacak durum değil. beş yıllık cihaz ki şu anda güncel birçok cihaz bile mobil veride e, hava ısındığı vakit gayet de ısınıyor. Isınma konusu bu şekilde. Şimdi gelelim kamera kısmına. Ana kameramız on iki megapiksel çözünürlüğünde ve diyafram değeri f bir nokta beş ile f iki nokta dört arası otomatik geçiş yapıyor. Sanırım bu son bu şekilde diyaframlı cihazdı. Sonrasında sabitlediler. Ee, onun yanında on altı megapiksellik f iki nokta iki diyafram değerine sahip ultra geniş kameramız var. Ve yine onun yanında da e, f iki nokta bir diyafram değerine sahip on iki megapiksellik e, telefoto kameramız bizleri karşılıyor arka tarafta. Ön tarafa baktığımız zaman ise e, yine on megapiksellik bir selfie kameramız bizleri karşılıyor. Sanırım diyafram değeri f iki nokta iki idi yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi e, kameralara baktığımız zaman arkadaşlar e, kameralar gayet kaliteli. Yine beş yıllık cihaza göre performansı da oldukça başarılı. Özellikle gündüz de, hatta gece de başarılı ya. Özellikle arka kamera bence hani bayağı başarılı. Orta segmentle şu an kapışabilir durumda. Zaten fotoğraf ve video örneklerini bu defa bol bol koyacağım. Özellikle video olarak hani cihaz yaşına göre bayağı güzel işler çıkartıyor. Ee, arka kamerada ana kamerayla işte bin seksen p otuz F P S altmış F P S, yine dört K'da otuz F P S altmış F P S videoları kaydedebiliyorsunuz. Video kalitesi zaten siz şu anda görüyorsunuz. Fotoğrafları da araya koydum. Kamera olarak başka da çok fazla bir şey demeye herhalde gerek yok.
Şimdi gelelim cihazın pil tarafına. Pil tarafında bizlere dört bin üç yüz miliamper değerinde pil karşılıyor. E, bu pil kırk beş watt kablolu, on beş watt kablosuz, dört buçuk watt da tersine kablosuz şarj desteğine sahip. Şimdi kırk beş watt hızlı şarj zaten şu anda Samsung'un en güncel hızlı şarj teknolojisi. <laughs> yirmi dört Ultra'da da yine kırk beş watt var. Değişen bir şey yok. E, kablosuz olarak on beş watt destekliyor ve yine dört buçuk watt tersine kablosuz şarj, yani farklı cihazlara tersine kablosuz şarj etme özelliği mevcut demiştik. Şimdi pil performansı nasıl derseniz, eğer cihazın pil sağlığı iyiyse, pil yeni değiştiyse, orijinalse, düzgünse, e, orta yoğunluklu bir kullanımda bile günü rahatlıkla çıkartabilir. Hatta biraz yoğun da kullansanız günü çıkartır ya. Eğer pil yeni ise pil konusunda çok bir derdiniz olmaz. Tabi mobil veride birazcık daha işler değişebilir. E, şebekenin durumuna göre ona bir şey diyemem. Ama şu an bu cihazın, e, birçok hali ikinci el durumda. İkinci el olarak bu cihazı aldığınız zaman muhtemelen piller bitik durumda olacak veya yarım ömürlü olacak. O yüzden yoğun kullanımda kesinlikle ikinci şarjı ister. E, pil değişim ücreti bin T L civarındaydı. Eğer cihaz tertemizse, hiçbir derdi sıkıntısı yoksa, e, pil değiştirilebilir. Gerçi yurt dışı olarak şu an sıfır olarak veya yeni ayarında sıfır ayarında satılanlar var. Onların pilleri düzgündür. Eğer pil düzgünse günlük kullanımda günü çıkartırsınız veya yoğun kullanımda çok çok sıkıntı yaşamazsınız. Zaten sıkıntı olursa da hızlı şarj var. Hani yirmi beş wattla bile taksanız yirmiden seksene doksana böyle yarım saatte falan çıktığı için çok çok da bir o konuda sıkıntı olmaz bence. Pil konusu da bu şekilde arkadaşlar. Yine cihazda I P altmış yedi su geçirmezlik sertifikası mevcut. Fakat ben hep diyorum eski cihazlarda bunlara güvenmeyin arkadaşlar. Çünkü bu cihazlar eski cihazlar, ısınan cihazlar, e, yıllanmış cihazlar. Isındığı zaman yıl geçtikçe yapışkanlar kendini bırakıyor ki bizzat bu cihazla bu durum başıma geldi. Hani cihazı ben ikinci el aldım. Şöyle parmağımı kenardan kaydırırken baktım kapakta kalkma var. Biraz daha kaydırınca kapak kendini bıraktı. O yüzden sakın ha suya atayım demeyin. Sonra cihaz gidebilir. Ha eğer, e, cihaz yakın zamanda yetkili bir Samsung servisinde pil yahut kapak değişimi yapıldıysa, ki pil değişiminde de kapağın, e, sıvı contaları yenileniyor bu yapışkanlara, güzelce testlerden geçtiyse biraz daha güvenli bir limandır. Ama onun haricinde sakın ikinci el aldığınız bu tür eski cihazlara güvenip bunun sertifikası var deyip suya atmayın. Yani ufak tefek su sıçramalarından bir şey olmaz da direkt suyla temas ederse muhtemelen kapakta açıklık varsa, ki birçoğunda var olduğunu düşünüyorum ben ısıdan dolayı, cihaz gidebilir. E, cihazda Wi-Fi altı desteği mevcut. beş G desteği maalesef yok. S yirmi ile beraber geldi. Gerçi yurt dışındaki modellerinde sekiz yüz elli beşler de var. Fakat Türkiye Note on Plus'ta, Note onda beş G desteği yok arkadaşlar. E, cihazda stereo hoparlör mevcut. E, stereo hoparlörün kalitesi güzel. Ekrandan bize doğru bakmıyor. Üst taraftan böyle dışarı doğru gidiyor ses. E, bu da ayrı bir deneyim veriyor.
E, ses yüksekliği ve temizliği gayet başarılı. Fakat baslar çok çok da tatmin edici değil ki bu S yirmi iki yirmi üç serisine kadar Samsung'da böyleydi. Gayet normal. Ama doyurucu, net, temiz ve kaliteli bir sesi var diyebilirim. Evet, sanırım bahsetmemiz gereken her şeyden bahsettik. Unuttuğum bir şey illaki belki vardır. Yani siz yine yorumlardan yazarsanız cevaplamaya çalışırım. Şık cihaz, güzel cihaz. Tabii benimkinin dış camı çatlak olmayaydı iyiydi. Fakat yine de çok da fazla kırılmadan bir şey bence çizdirmiş değil. Hala güzel bir cihaz olduğunu söyleyebilirim. Hala kullanılır, kullanılmaya devam edilebilir. Pil değişimi yapılarak. İkinci elde ise makul fiyatlara alınır. Böyle on iki on üç bin lira, on bir bin lira falan da bu cihaza vermeyin. Yani gidin on iki on üçten yurt dışı server kayıtlı Note yirmi Ultra'lar dolu. Veya işte ne bileyim S yirmi F alın ya. Tamam, bu kadar premium bir cihaz değil eyvallah, fakat daha güncel bir cihaz. Ee, yine makul fiyatlara bulursanız bu cihaz değerlendirilir. Yani beş yıllık amiral gemisi Samsung Note on Plus günümüzde hala çatır çatır çalışıyor. Bunu diyebiliriz. Evet. E, bugünlük benden bu kadar. E, umarım videoyu beğenmişsinizdir. İnşallah işinize yaramıştır. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.